Bugün sizlerle beraber resimlerimizi renklendireceğiz suda. Başlayalım. Öncelikle burada bir kız var. Bakalım attığımızda ne renk olacak suyun içine attığımızda. <laughs> Renklendi. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Evet, şimdi sıra minyonda. Minyonumuzu attık ve o da renk değiştirdi. Ve renkleri birazcık akıyor. Şimdi sıra kelebekte. Bakalım o ne renk olacak. O da böyle renk karışımı bir şekilde oldu. Şimdi sıra ağaçta. Ağacımız da renk değiştirdi. Bunu nasıl yaptığımıza gelirsek bu şeyin altına boyuyoruz. Bunu da böyle beyaz bırakıyoruz. Attığımızda renk değiştiriyor.